İnsan bazen hayatını bir durakta bekler gibi bekler. Geçmişin pişmanlıkları cebinde, geleceğin ihtimalleri zihninde ağır bir yük olur. Ya başka türlü olsaydı? Sorusu, gecenin sessizliğinde insanın kalbine en çok sokulan cümledir. Matt Haig'in Gece Yarısı Kütüphanesi adlı romanı, işte tam bu sorunun etrafında örülmüş, yaşamla ölüm arasındaki ince çizgide duran bir düşünce metnidir. Romanın merkezinde yer alan Nora Seed, hayattan yorgun düşmüş, seçimlerinin yanlışlığına inanmış bir kadındır. Kendisini başarısız, eksik ve silik hisseden Nora için dünya artık yaşanacak bir yer olmaktan çıkmıştır. Ancak her şeyin sona erdiği düşünülen bir anda kendisini gizemli bir mekanda bulur. Gece Yarısı Kütüphanesi. Bu kütüphane ne tam anlamıyla hayata ne de ölüme aittir. Zamanın askıya alındığı, ihtimallerin raflara dizildiği bir ara duraktır. Kütüphanedeki her kitap, Nora'nın hayatında farklı bir seçim yaptığı bir ihtimali temsil eder. Açılan her sayfa, yaşanmamış bir hayatın kapısını aralar. Birinde ünlü bir müzisyen, diğerinde başarılı bir sporcu, bir başkasında ise mutlu olduğu varsayılan bir eş olarak karşımıza çıkar Nora. Ancak bu alternatif hayatlar ilk bakışta cazip görünse de kısa sürede şunu fısıldar: Her hayat kendi yükünü ve eksikliğini beraberinde taşır. Matt Haig bu anlatı aracılığıyla modern insanın en derin yanılgılarından birini sorgular. Mutluluğun doğru seçimlerle kusursuz bir biçimde inşa edilebileceği düşüncesini. Roman, okura mükemmel hayat fikrinin bir yanılsama olduğunu gösterir. Seçimler değişse de insanın içsel çatışmaları, korkuları ve kırılganlığı çoğu zaman yerli yerinde durur. Böylece Gece Yarısı Kütüphanesi, pişmanlık duygusunu romantize etmek yerine onu çözümlemeye çalışır. Eserin dili sade, anlatımı akıcıdır. Fakat bu sadelik yüzeysellikten uzaktır. Haig, depresyon, yalnızlık ve anlamsızlık hissini büyük cümlelerle değil, sessiz anlarla anlatır. Roman, okuru acıya boğmaz. Aksine, yaşamanın değerini küçük ayrıntılarda, sıradan anlarda ve şimdinin içinde bulmaya davet eder. Hayatın anlamının başka hayatları düşlemekten çok, yaşanılan hayatı kabul etmekle mümkün olduğunu hissettirir. Sonuç olarak Gece Yarısı Kütüphanesi yalnızca bir roman değil, insanın kendisiyle yaptığı sessiz bir yüzleşmedir. Okura, geçmişin pişmanlıklarında kaybolmak yerine var olmanın kendisini bir ihtimal olarak görmeyi öğretir. Matt Haig bu eserinde bize şunu hatırlatır. Başka hayatlar mümkün olabilir. Fakat yaşamaya değer olan hala içinde nefes aldığımız hayattır.